Restoran keşfine devam ediyoruz. Yine çok ilginç bir yere geldik. Burada salyangoz çorbası deneyeceğiz. Şu küçük olanların hepsi salyangoz. Ee, şurada köfte var. Ne köftesi bilmiyorum. <laughs> Salyangoz köftesi olabilir bu da. Bayağı salaş bir mekan bu şekilde. Teyzemiz böyle yapıyor. Orada zaten şurada menü falan var da sipariş falan almadı. Oturdum direkt, bir tane mi dedi? Bir tane dedim. Gösteriyor şu an bize. Salyangozlar. Burada da var. Burada çorbası kaynıyor. Zaten menü yok. Hani oturdum, bir tane mi istiyorsun dedi. Ee, direkt önüme bunu getirdi. Hani bana seçim hakkı tanımadı. Şimdi tadına bakacağız. Burayı da aynı aynı haritadan buldum. Yine Anthony Bourdain'in haritasından buldum. Ee, tadıp puanlayacağız. Şurada bir sos gibi bir şey var. İçine koyuyorlar da kokladım. Yani benim için benim için çok fazla. Onu koyamam. Yani bizim şeyimize çok fazla. Buram buram balık püresi gibi bir şey mi? Çok yoğun bir balık tadı geliyor. Biz normal çorbamızı içip sonra yorumlayacağız. Bakalım. Afiyet olsun diyelim. Salyangoz çorbamızı denedik. Fiyatı çok uygundu. iki dolardı. Ve bayağı dolu dolu porsiyon, doyurucuydu. Lezzetini ben bayağı beğendim. Küçük olanlar bildiğimiz standart salyangoz, büyük olanlar deniz salyangozu. Deniz salyangozları çok sertti bence. Hani çevresi tamam yumuşak bir kıvam ama özellikle o iç bölgesi bayağı çok sert, katır kutur oluyor yerken. O hoşuma gitmedi ama küçük salyangozlar bayağı lezzetliydi. Çorbanın kendisi de e, güzeldi gayet. Mekan da tatlı. Zaten buranın olayı şuymuş. İki buçukta kapatıyormuş. Hani bayağı şey bir yermiş. Hızlı giden bir yermiş. İki buçuk dedin mi dükkan kapanıyor. Kimseyi bulamıyorsun. Zaten Hanoi'nin tam merkezi Old Town bölgesinde. Buraya uğranılırsa denenebilir. Tavsiye ediyorum. Evet, şimdi sıradaki restoranımız dünyanın en ucuz Michelin starlı, Michelin yıldızlı restoranına gidiyoruz. Bu gerçekten Michelin yıldızlı. Hani dünkü gibi Michelin önerisi değil. Bu restoran gerçekten Michelin yıldızı almış. Evet, mekanı bulduk. Güzel saatte geldik. Hiç sıra yok. Mekan şurası. Bayağı <laughs> salaş. Sevimli duruyor.
Menüde sadece tek bir şey var. Zaten buncha buranın klasiği. O elli beş dong iki dolar yapıyor. Yanına da içecek alsak iki buçuk dolar bir şey yapıyor içecekle beraber. Evet. Harbiden bayağı uygun. Bayağı da salaş bir mekan tabii. Menümüz bu şekilde geldi. Klasik. Hem köfte şeklinde etler hem de böyle ince dilimlenmiş yaprak etler. Bunçalar hep böyle geliyor zaten. Altlarında da çok ince kesilmiş, e, zencefiller ve lahanalar var. Bu yeşillik zaten klasik her yerde geliyor. Ve klasik noodle'ı. Eğer ki hani doymadan çok fazla yerde denemek istiyorsanız noodle'ı az yiyebilirsiniz. Çünkü bu bayağı doyurucu bir şey. Evet. O meşhur tren caddesine geldik ama meşhur olanına değil. Güney tarafına geldik. Biraz araştırma yaptım. Ne araştırma sonucu buldum ki bu iki tarafı varmış bu caddenin. Bir yukarı tarafı, bir aşağı tarafı. Yukarı tarafı inanılmaz turistik ve inanılmaz kalabalık oluyormuş. O sebepten ötürü hani hem yer bulmak zor, hem e, satıcılar çok ısrarcı, hani durmadan kolunuzdan çekip oturtmaya çalışıyorlar. Burası daha az popüler olan ve bu öğlen geçiyormuş. Üç buçukta geçiyormuş. Diğeri akşam yedi buçukta geçiyor. O yüzden ben burayı tercih ettim. Yani bu tip yerlere gelirken, bu tip yerleri ziyaret ederken e, her zaman daha az turistik olanı seçmek hayat kurtarıcı oluyor. Çünkü yani deyip gidiyorsunuz, öyle bir kalabalık, öyle bir kaosla karşılaşıyorsunuz ki ne hani rahat rahat fotoğraf, video çekecek alan bulabiliyorsunuz, ne oturduğunuzdan ne de yaptığınız aktiviteden bir şey anlıyorsunuz. O yüzden e, bu şekilde daha sakin olanlarını bulmaya çalışıyorum veya hani alternatif yoksa da hangi saatlerde sakin, hangi günlerde sakin, öyle alternatifler bulmaya çalışıyorum. Şu an gayet güzel duruyor, gayet sakin duruyor. Bu kafelerden bir tanesine oturacağım şimdi. Ee, kahve içiyorsunuz burada ve trenin gelmesini bekliyorsunuz. Kafeler çok tatlı, böyle rengarenk, ışıklı ışıklı. Ee, güzel olan bir tanesine oturacağız şimdi. Bir saat erken gelmişim. Yani üç farklı siteden kontrol ettim. Baya böyle resmi siteden falan. İki, bir tane blog, blog, bloga baktım. Bir de yine böyle bilgilendirici bir siteye baktım. Hepsinde aynı şey yazıyordu. üç yirmide tren kalkar. Ee, üç buçukta oradan geçer. on dakikada geliyor diye.
Bir iki elli beşte geçiyormuş, onu kaçırmışım. Bir de dördü on geçe geçiyormuş. E, mecburen dördü on geçeyi bekleyeceğim ama bir tahmin edersiniz çok turistik olduğu için e, fiyatlar pahalı şeyde, orada. Hani kahveler, biralar iki üç dolar bandında. Hani normalin iki katı, üç katı falan yani fiyatlar da. E, çok büyük problem değil yani. Bu sefer geldik doğru saatte. Treni bekliyoruz. beş altı dakika sonra geçecek. Caddeyi göstereyim. Cadde bayağı sakin şu an. Hani bu taraflar falan da. O yüzden hani hem oturacak yer bulması çok daha kolay oluyor. Hem de ee, daha güzel oluyor bence. Hınca hınç kalabalıkta çok keyifli olmayabilir. O yüzden bu saatte gelmek güzel. Yine ışıklar yanıyor. Ortalık e, cıvıl cıvıl, rengarenk. Birazdan bekleyip treni izleyeceğiz. Bakalım. Evet, burada ne kadar anlaşıldı bilmiyorum. Daha dönüp kontrol edemedim de. Bayağı yakın geçiyormuş ya. Hani bildiğin şöyle bir on beş yirmi santim bir mesafe ile e, geçiyor size. Ama zaten onların uyarılarına uysanız yeterli olur. Şimdi diğer asıl turistik olan bir tane daha tren caddesi var. Orada treni beklemeyeceğiz. Sadece orayı gezip e, yürüyüş yapacağız onun içinde. Orayı da görmüş olalım diye. Bakalım. Hava bugün çok sıcak. Yani iki gündür şanslıydık. Bugün yoruyor yani. Şakası yok gerçekten. Evet. Şimdi de turistik olanına geldik. Burayı sadece bir yürüyeceğiz boydan boya. Zaten bak hemen aradaki fark belli oluyor. Tren saati dahi olmamasına rağmen şu an insan kalabalığı var burada şu an. E tabi burayı birazcık daha böyle süslemişler. Hani turistlere uygun hale getirmişler. Daha böyle cıvıl cıvıl yapmışlar ama aynı. Aynı raylar, aynı tren, aynı kafeler. Burada da okuduğum, başıma gelmedi henüz, daha yeni girdim tabii de. Okuduğum bloglardan vesaire gördüğüm kadarıyla en büyük e, yalan şuymuş. Sizi hadi otur otur hemen tren gelecek birazdan, tren kalkacak diye kandırıp oturtuyorlarmış. Acele ettiriyorlarmış. Sosyal medyada ve bloglarda çok gördüm. iki saat trenin gelmesine iki saat önce oturtulan ve bekleyen insanlar. Buradaki fiyatlara da bakalım. Fikir sahibi olalım. Aynı ya. üç aşağı beş yukarı. Hatta daha bile pahalı burada. Burada daha bile pahalı.
Yok, burası daha pahalı. Burada fiyatlar yaklaşık bir yüzde elliye yakın daha pahalı. Tabii burası da güzel. Burası biraz daha renkli, biraz daha cıvıl cıvıl. Burada çok hoş duruyor. Ama bence burada böyle yürümek, treni gidip diğerinde izlemek çok daha mantıklı. Çünkü daha rahat rahat oturursunuz, izlersiniz. Ee, daha uygun fiyatlara kafelerde oturmuş olursunuz. Günün sonunda izleyeceğiniz ve göreceğiniz şey aynı. Ama çok sıcak, Allah'ım yarabbim valla. Karşıya da geçemiyoruz. Hani yaya geçidi var. Hiçbir anlamı yok. Işık var, hiçbir anlamı yok. Ah, Circle K var. Şuna bir girelim ya. Tayland'da seven Eleven, Vietnam'da Circle K. Bu ikisi kurtarıcınız. Circle K'yı ben bir tık daha çok seviyorum. Çünkü seven Eleven'ları dengesiz soğutuyorlar. Yani öyle bir soğutuyorlar ki ter içindesin. İçeriye bir giriyorsun, buz gibi içerisi. Hem e, sağlıksız, zararlı hem de inanılmaz mayıştırıyor seni. Bunları daha dozunda soğutuyorlar. Böyle girip sakin sakin birazcık beş dakika soğumaya birebir. Vietnam market fiyatları videosu gelsin mi? Bira bir dolar elli sent. Noodle'lar elli sent. Şu alkoller üç, beş, beş dolar falan. Neyse ne ya. Ucuz. Vietnam gerçekten çok ucuz. Hani bulunduğum en ucuz ülke. Bu benim yirmi, yirmi üçüncü ülkem galiba. Tartışmasız en ucuzu. Çok ucuz ülkelerde bulundum daha önce. Sri Lanka ucuzdu. Fas ucuzdu. Kamboçya da çok ucuzdu. Kamboçya buraya yakın ama burası Kamboçya'nın biraz daha düşüğü. Ya burada, burası bir noktadan sonra bana şey gibi gelmeye başladı. Burası zaten komünist ülke ya. Hani abi sanki her şey bedava, tamam mı? Ama demişler ki bedava yapmayalım. Sembolik bir ücret koyalım. Ayıp olmasın diye adamlara böyle birazcık bir bağış. Birazcık bir bağış yapıyoruz. Para ödemiyoruz aslında yani. Su.